Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki inceleme konuğum M S I'nin Pro serisinden M P yüz altmış bir taşınabilir monitörü oldu. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor? Gelin bunlara yakından bir göz atalım. Hadi o zaman videomuza geç yapalım.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down.
Taşınabilir monitörümüz M S I M P yüz altmış bir kutusundan çıkardık. Kutu içerisinde neler var diyecek olursanız da burada kendisinin dışında şık bir taşıma çantası, onun yanında iki tarafı Type-C uçlu bir kablo ve onun yanında da bir ucu standart H D M I, diğer ucu da mini H D M I şeklinde bir adet daha kablo çıkıyor. Buradaki Type-C kabloyu siz hem görüntü hem de güç için kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelin M S I Pro M P yüz altmış bir taşınabilir monitörümüzün tasarımına bir göz atalım. Yakından baktığımızda gri bir rengin hakim olduğunu görüyoruz. Burada karşı taraftan baktığınızda I P S panel bir, bir ekran bizleri karşılıyor. Bu ekranımızın çerçeveleri oldukça ince tutulmuş ve çerçevesinin alt tarafında da M S I logosuna yer verilmiş. Kendisi de on beş nokta altı inçlik bir ekran büyüklüğüne sahip. Şöyle bir etrafında neler var diye baktığımızda da sağ kısmında bir adet hoparlörümüz, sol kısmında yine bir adet daha hoparlöre yer verilmiş. Onun hemen altında iki adet Type-C yuvası, bir adet mini H D M I yuvası. Üst tarafında ise hemen burada da menü ayarları için kullanabileceğimiz düğmeleri bulunuyor. Ve menüsünün Türkçe dil desteğine sahip olması da güzel. Tüm ayarlamaları buradan kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani siz bu tuşlar üzerinden menüsünde hem modlarını değiştirebiliyorsunuz, yenileme hızını, işte buradaki yapabileceğiniz tüm o görüntü ayarlarını normal bir monitörde neler yapabiliyorsunuz, tüm bu ayarlamaların hepsini M S I Pro M P yüz altmış bir taşınabilir monitöründe de bu ayarlamanın hepsini gerçekleştirmeniz mümkün. Üzerindeki hoparlörlerle de yeterli bir ses alabiliyorsunuz. Buradaki tip C yuvalarımız DisplayPort bir nokta iki A ve on beş wattlık Power Delivery özelliklerini destekliyor. Bunların yanında kendisinin tasarımında oldukça hafif olduğunu belirtmek istiyorum. yedi yüz elli gramlık bir ağırlığa sahip ve taşırken burada sizi yormuyor. Kendisi oldukça da ince bir yapıda. Bu da kendisi içerisinde dahili bir batarya olmadığı için bu inceliğe sebep olmuş. Yani tasarımsal anlamda kibar olması güzel, şık ve kibar bir tasarıma sahip yani anlayacağınız üzere. Bu da on nokta sekiz milimetrelik bir kalınlığa sahip oluyor. Bu şekilde masanızda durduğunda da fazla bir yer kaplamadan yine sizin tüm işlevselliğinizi arttıracaktır. Arka tarafında burada kendisinin bir mekanizması daha var. Bu yatay ve dikey konuma getirirken de destek görevi görüyor. Bunu da hani kendisinin yapabileceklerinizde yapacağınız tüm işlere göre konumlandırmanızı daha dik ayarlamak istediğinizde bunu döndürebiliyorsunuz. Yatay veya dikey konuma getirebiliyorsunuz. Buradaki yapabileceklerinizde sağlamlık açısından da Alt tarafındaki pedleri sayesinde de kaymıyor. Bu yönleri güzel olmuş. Yalnızca dikey konuma getirdiğinizde hani dikey konum için pedlerde kullanılsaymış belki biraz daha orada sağlam bir şekilde tutmasını sağlayabilirmiş. Yani dikey bir şekilde konumlandırmak istediğinizde alt tarafındaki ped bulunmuyor. Sadece yatay konum için pedler yerleştirilmiş. Yani onun dışında tasarımı bu şekilde. Biraz da ekrana doğru geçiş yapalım. Ekranımızda ne dedik? I P S panel bir ekran ile geliyor. Bu ekranımız bin dokuz yüz yirmi bin seksen bir ekran çözünürlüğüne sahip. altmış hertz yenileme hızı bulunurken dört M S tepkime süresine sahip. Yani sizlerin ikinci bir monitör olarak kullanabileceğiniz ideal bir özelliğe sahip. Şahsen ben şu anda görüntüyü burada laptopumun ekranından veriyorum. Laptop ekranından sadece bir Type-C kabloyla direkt olarak bunu yansıtmak mümkün. Yani buradaki Type-C kablo üzerinden hem güç hem görüntü aktarabildiği için tek bir kabloyla tüm bu işlevselliği rahat bir şekilde halledebiliyorum. Bunun yanı sıra kendisine telefonumu bağlayabiliyorum. Yani akıllı telefonumdaki burada bir YouTube'dan video izleyeceğim zaman veya telefonumla yapabileceğim bir işi monitöre yansıtmak istediğimde bunu da yine Type-C kablosu üzerinden gerçekleştirebiliyorum. Veya işte bu kutusunun içerisinden çıkan mini H D M I, normal standart H D M I uçlu kabloyla da yine uyumlu cihazlarla da bu şekilde de bağlamanız mümkün. Ancak mini H D M I üzerinden bağladığınızda güç aktarımı olmayacağı için başka bir şekilde de Type-C üzerinden güç bağlamanız gerekiyor. Bu işte bir powerbank gibi cihazda da olabilir. Veyahut PlayStation dört, PlayStation beş, Xbox gibi cihazlarınızda da monitör olarak da burada M S I Pro M P yüz altmış birde kullanabiliyorsunuz. Bunlarla da uyumlu bir şekilde çalışıyor. Aynı zamanda Adaptive Sync özelliğini de destekliyor. Bunu da menüsü üzerinden de açıp kapatabiliyorsunuz. altı bit renk derinliğine sahip ve iki yüz elli nit parlaklığı bulunuyor. Yani ideal bir parlaklığa sahip çünkü hani bunu çok fazla dış ortamda kullanabileceğimiz bir monitör olarak düşünmemeliyiz. Hani ikinci bir monitörde ofis işlerinizde işlevselliğinizi arttıracak. İşte masa başında çalışırken işte bir sunum yapacağınız ortamda veya bir müşterinize bir şey birlikte yapmak istediğinizde ona da aynı görüntüyü yansıtmak istediğiniz durumlarda iki yüz elli nit parlaklık gayet yeterli olacaktır. Çünkü karşı taraftan baktığınızda görüntüyü zaten oldukça net ve canlı bir şekilde görebiliyorsunuz I P S panelinde etkisiyle. altmış hertz yenileme hızı da gayet yeterli. Burada yüksek hertz yenileme hızlarına da gerek yok. Yani bu yönleriyle sizlerin işleriniz için yeterli olabilecek teknik özelliklere sahip olduğunu söylemeliyim. Ekranda ayrıca flicker free gibi göz sağlığını koruyan teknolojileri de bünyesinde barındırıyor. Aynı zamanda ekranımız mat bir yapıda olduğu için burada ışık yansımalarını da engelleyebiliyor. Yani bu yönleriyle de ekranın kendisinin özelliklerini beğendim. Yani burada şöyle bir genel olarak değerlendirecek olursam da ben kendisinin işlevsellik anlamında yani burada ikinci bir monitör olarak kullanabilirsiniz. Laptopunuzun yanında bir ekran olarak tercih edebilirsiniz. İşte bir sunum anında laptopunuzun arkasında karşı tarafa buradaki diğer izleyicilere, diğer kişilere burada görüntüyü aktarmak istediğinizde bunu bu şekilde de yansıtabiliyorsunuz. Yani kendinizin tüm ayarlamalarını laptopunuz üzerinden işte ne yapıyorsunuz? Windows P tuşuna basarak işte bunu yinele, uzat, Veyahut sadece ikinci ekran, sadece birinci ekran gibi özellikleri bununla birlikte işlevsellik olarak kazandırmanız da mümkün. Aynı zamanda dilerseniz bunu işte kameranıza bağlayabilirsiniz, telefonunuza bağlayabilirsiniz. Bu şekilde kendinizi daha büyük bir ekranla kullanmak istediğiniz durumlarda hemen yardımınıza koşabilecek bir ekran olmuş ve hafif olması taşınabilirlik anlamında, ergonomik anlamında da gayet güzel. Yani bu yönleriyle beğendiğim bir cihaz oldu tasarımsal olarak da. Ayrıca görüntü anlamında da görüntüdeki I P S panel ben her zaman monitörlerde beğendiğim favori panel tiplerinden birisidir. Çünkü I P S panel ile kullanmış olduğum monitörlerde renkler daha canlı, daha net. E bu sayede de bu monitörü de kullanmış olduğumda ben yine o renklerin canlı ve netliğini alabiliyorum. Bu yönleriyle izlemiş olduğum videoda veya bakmış olduğum, düzenlemiş olduğum bir dosyada da bunun faydasını hissediyorum. E tabii ki de bunu çok profesyonel anlamda işte fotoğrafçılık düzenleme işlerinizde kullanabileceğiniz bir monitör olarak belki renk derinliği anlamında yetmeyebilir. Yani bu yüzden de daha rutin günlük işleriniz, ofis işlerinizde kullanabileceğiniz, kendinize taşınabilir ikinci bir monitör olarak tercih edebileceğiniz güzel bir monitör olmuş. Yani bu şekilde değerlendirmeniz lazım. Yani bu yüzden de birçok kişinin de faydasını göreceğine eminim. Yani bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda M S I Pro M P yüz altmış bir taşınabilir monitörünü inceledik. Satın almayı düşünenler için de umarım faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.